Maria ile Mustafa dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar para kazanıyor? Dizide Reyhan rolünü canlandıran Zeynep Gülmez yedi bin lira kazanıyor. Dizide Şahin karakterini canlandıran Hakkı Bicici on bin lira kazanıyor. Dizide Nadire karakterini canlandıran Ezgi Çelik on bin lira kazanıyor. Dizide Nihat karakterini canlandıran Alpay Atalan on beş bin lira kazanıyor. Dizide Haşmet karakterini canlandıran Haldun Boysan on beş bin lira kazanıyor. Dizide Kudret karakterini canlandıran Tamer Levent yirmi beş bin lira kazanıyor. Dizide Mustafa karakterini canlandıran Hilmi Cem İntepe elli bin lira kazanıyor. Ve dizide Maria karakterini canlandıran Jessica May elli bin lira kazanıyor. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.